Hey, ben Timur ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Negatif level'ları anlattığım bir seri. Ve en sonda çektiğim videoları birleştirip bir büyük video haline getireceğim. Serinin devamını görmek istiyorsanız yorumlarda belirtip abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Level negatif 1. Hayatta kalma zorluğu seviye 2. Düşük varlık sayısına sahiptir. Level'ın görünüşü sonsuz gri kapıları olan bir koridora benziyor. Kapılar level -2, 0 ya da 2'ye açılmaktadır. Level'ın içindeyken sürekli piyano sesi duyarsınız. Sesin nereden geldiğini kimse bilmiyor. Nereye giderseniz gidin ses hep aynı seviyede olacaktır. Level'in derinliklerine gittikçe görüşünüzün bozulmaya başladığını fark edeceksiniz. Bu yaşanırken kafanızın içinde 80'ler, 90'lardan kalma eski televizyon reklamları çalmaya başlayacak. Bu reklamları duyabilecek duruma geldiğinizde artık bu level'daki takım elbiseli, yüzleri bulanık insansı varlıkları görmeye başlayacaksınız. Ama bu varlıkları görünce panikleyip geri dönerseniz doğruca level negatif 1'e özgü olan Nutricia denen varlığa gidersiniz. Nutricia aynı zamanda gölgelerin anası olarak da bilinir. Siyah ışığı emen bir vücuda ve kadınsı sese sahiptir. Fakat varlığının gerçek olup olmadığı hala tartışılmaktadır. Bu yüzden elimizde bu varlık hakkında fazla bilgi yok. Bu seviyede hiçbir grup ya da koloni yoktur. Bu seviyeye girmek için level 0'da bir duvar kırıp içine girebilirsiniz. Çıkmak için ise level'daki herhangi bir kapıyı kullanabilirsiniz. Level negatif 2, hayatta kalma zorluğu 4. sınıf olarak geçmekte. Oldukça güvensiz ve yüksek varlık sayısına sahip. Level'ın kendisi 4 ayrı bölüme ayrılır. Onları da şimdi anlatacağım ve daha kayıtlara geçmemiş bilinmeyen yaratıklar ve anlaşılması güç olaylardan dolayı bu level oldukça tehlikeli olarak geçer. Başka bir garip olay ise başka bir level'dayken level negatife 2'nin girişine yaklaşınca level'in kendisi garip bir enerji yayar ve bu insanları cezbeder. Bu da insanların seviyeye girmesine neden olur. Şimdi level'ın 4 ayrı bölgesine geçelim. Birinci bölge. İsmi havuz bölgesi. Tamamlanmamış tahtadan duvarlara sahip su basmış bir bodruma benzer. Etrafta borular ve açık uçlu elektrik kabloları görebilirsiniz. Dikkatli olun. Bölgedeki tek ışık kaynağı rahatlatıcı bir ışığa sahip olan tavanda turuncu ampullerdir. Ve bölgeyi basmış olan su aslında badem suyudur ama aşırı derecede kirli ve bir çeşit bakteri içerdiğinden dolayı içilmesi kesinlikle önerilmez. Bu bölgedeyken başınıza gelebilecek garip olaylardan biri ise bir noktadan bir başka noktaya ışınlanmanız. Yani normal bir şekilde yürürken başka bir koridora ışınlanıyorsunuz ve bazı koridorlar ilerledikçe daralabilir ve belli bir süre sonra geçmek bile zorlaşır. Bu da klostrofobiye neden olabilir. Dar alanlardan ve sudan korkuyorsanız bu level kesinlikle size göre değil. Suyun derinliği sürekli değişkenlik göstermektedir. Bu yüzden yürürken oldukça dikkat etmeniz önerilir. Bölgenin en güvenli olduğu kısımlar her zaman turuncu ışıkların olduğu kısımlardır. Ve gezginler ışıklardan uzaklaşıp karanlık bölgelere geldikçe ekstrem paranoya hissettiklerini bildirmişlerdir. Bölgedeki su da gariplikler göstermiştir. Bazı raporlara göre su kendi kendine hareket etmiş ve insanlarla iletişime geçmeye çalışmış. Yani su canlı olabilir.
Ama emin değiliz. Sonraki bölgeye geçmek için koridorlarda yürümeniz gerekli. Eninde sonunda daha az suyun olduğu bir noktaya geleceksiniz. Ama bu koridorda Screamers adlı bir varlık vardır. Bunlar insansı, yüzü olmayan, kocaman ağzı olan bir varlıktır. Tek amacı kurbanlarına kamufle bir şekilde yaklaşıp çok yüksek bir sesle bağırıp kurbanı etkisiz hale getirmektir. Ve çığlıkları sadece kurbanları tarafından duyulur. Yani Screamer size saldırırken kimse size yardıma gelmeyecek. Çünkü onlar çığlığı duyamayacak. Koridorları ve Screamers'ları geçtikten sonra sonraki bölgeye ulaşacaksınız. Bu bölgenin ismi Sönük Alevler Salonu. Uzun koridorlardan oluşan asla sonu olmayan bir labirenttir. Koridorda kıvrımlar vardır ama asla çıkmaz sokak ya da 90 derecelik kıvrımlar yoktur. Bu bölgenin her tarafında mavi ışıklar vardır. Duvarlar ise eski zamandan kalma bir görüntüye sahiptir. Ve duvarlarda tablolar asılı durmaktadır. Tabloların olduğu bölgede Beethoven gibi müzikler ya da çığlıklara benzer garip seslerin duyulduğu rapor edilmiştir. Bu bölgede bulunan varlıklar ise deri hırsızları ve screamers'lardır. Nadiren de olsa koridorlarda mavi ışık kırmızı renge dönebilir. Bu olduğunda kesinlikle hareket etmeyin. Eğer hareket etmeye devam ederseniz gerçeklikten yok olup gidersiniz. Sonraki bölgenin ismi ise Uçurum. Bölge karanlığa bürünmüş sonsuz bir boşluktur. Bölge tamamen karanlık olsa da bir adım önünüzü aydınlatan bir ışık bulunuyor. Burada bulunan gezginler ekstrem hayal kırıklığı, korku, depresyon ve pek çok olumsuz duygu hissettiklerini rapor etmiştir. Ve bu duygular bölgenin ayrıldıktan sonra saatlerce, bazen kişiye bağlı olarak günlerce sürebilir. Bu bölgedeyken bizimle gel, korkmayın, biz sadece yardım etmeye çalışıyoruz gibi fısıltılar duyabilirsiniz. Bu seslerin iyi niyetli mi kötü niyetli mi olduğu bilinmiyor. O yüzden dikkat edin. Bazıları bu bölgenin boşluk seviyesine açılan bir kapı veya boşluğun içinde bir bölge olduğuna inanıyor. Ama bu kanıtlanmamıştır. Çoğu insan bu bölgedeyken level negatif 2'den çıkış yolunu bulurlar. Bu nedenden dolayı sonraki bölgeye girişler fazla bilinmiyor. Ama bazen bölgedeyken altınız kırılabilir ve sonraki bölgeye gönderilebilirsiniz. Sonraki bölgenin ismi Kafkesk. Bu bölge mor yapraklardan yapılma kocaman bir labirent gibi gözükür. Bu bölge açık havada, dünyada mavi gökyüzü, yeşil çimenlere sahip. Labirentin ortasında bir heykel vardır ve bu heykel herkes için farklı görünecektir. Bazıları yakın arkadaşlarını görecektir, bazıları ise aile üyesini. Dediğim gibi heykelin görünüşü kişiden kişiye değişiklik gösterir. Onun dışında bu bölge hakkında fazla bir bilgi yok. Bu negatif 2'nin dosyalanmış tüm bölgeleriydi. Bu seviyede koloni ya da üst bulunmaz. Level negatif 2'ye girebilmek için negatif 1'de herhangi bir kapıya girebilirsiniz ya da level 13'te sarı bir duvara no clip atabilirsiniz. Çıkmak için ise bölgeye ait olmayan merdivenlere çıkabilirsiniz ve bu sizi level 14'e yollayacaktır. Ya da level negatif 3'ün girişini bulabilirsiniz. Bu negatif level'ları anlattığım ilk parttı. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi diğer negatif level'ları da anlatacağım. Ve en sonunda birleştirip büyük bir video haline getireceğim. Neyse, sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Ben Timur ve izlediğiniz için teşekkür ederim.